Ya! İsyankar yirmi altı. Yanımda Alper Şakır. Burası Arjantin. Ah, ah.
Elimde kalem bugün farkı yok bir kelleşten. Tek attım her seferde kaçmadılar gözümden. Teker teker gelin fark eder mi toplanıp gelin. Bizim yerimiz belli piyasamdan siktirin gidin. Ben yazınca güzel diyorlar kafası çok kıyak. Boktan oldu bak piyasa inin şimdi son durak. Sahnedeyiz. Sahnedeyiz. Geç yedekte cigara yak. İzleyin de feyz alın bu rap elimde oyuncak. Çoluk çocuk ver soluk kesildi nefesler demi. Ellerine ver dinamik hepsi rapçiyim dedi. Yüz oldu elli oldu baktım öyle bin oldu. Sallasan sikini değdi piyasa rapçi dolu. Saygı insanoğluna saygı yok konuşan göte. Benim adım geçerse ortamında destur çek önce. Akıllanmayın ben akıllardayım bir fırtınayım. Kapatmam bu defteri ölüm benimle gelmedikçe. Mevzu konuşmaksa kalem kağıt yarıştırmaksa. Bozuldunuz biz konuşunca hepiniz olala. Dinlediğin sade rap değil içinde bulmaca. Kara liste hazırlandı M C mezar tablosunda. Ayıklamak zor değil çalıştırmalısın beyin. Geliştir öncelikle beyin sonra eleştir gelip. Elimde bitmiyor koz, vurunca ağlıyorsunuz. Çoluk çocuk sikmiyoruz, şansınızı zorluyorsunuz.
Dilime kelime bağlayınca önüme geleni yağladım ve birkaç tane velet vardı çam ağacında salladım. Lan amcık az, yaptığın şey olmamış.
Beğenmedim.
Sevin şimdi prim yaptı Alper bana diss atmış.
Pex.
Adamım size çat pat. Sana bu kadar çok içine bırakacağım. Tehlikeli geliyor sağa sola parkat.
Sikip attım bir kenara bekle salak. Rap bizim işimiz dinle engebeli sözlerim. Evet fazlasıyla doğru ustasından öğrendim. Üstadım haklı mıyım hak edene koymalıyım. Kim ne derse desin o mi ben yine de sarmalıyım. Yeşillendi her yanım yeşilde yok zarar canım. Yanlış anlaşılmasın övmüyorum kullanmayın. Zararımız yok bizim bu beyaz zehir değil ki. Biz de böyle rahatız ya hayat benim değil mi? Ben yeniden söylemek ister var mı la ben gibi? Var mı çocuk on yedisinde rap yapan ben gibi? Biz kağıtta yazmıyorsa ben gözünde adamsam. Mikrofonum dosta dönmüyor sizinle kapışmam. Hiçbir şey de yok gözüm ben istediğim yerdeyim. Gözler önündeyim yani sahnelerde güç benim.
Hiçbir şey de yok gözüm, ben istediğim yerdeyim. Gözler önündeyim yani sahnelerde güç benim.
Edersin var ya beyler, bunları affetmezsiniz siz neler bugün bir ben bir sizi soluk gördüm. Çok güzel beyler, yok ettiniz. Sana dönüyor. Makaveli sana dönüyor. Bak L'lerin kafasına balgamayı şak diye vuruyorsun. Ensesine patlatıyorsun. Gönderiyorsun. Atladı kafana. L'leri Allah'ım sen neler yaptın lan öyle. Yok ettin lan. Beyler Rakeşi Beyz'de tek kaldı beyler. Koşun. Koşun koşun bak çıldırın. Hadi. Yanlar Rakashi'ye bir tane ensesine patlattığın gibi aşağı düşer. Runix'im geldi. Serdar'ımla Runix'im ikisini birden beyler yok ettiniz. Bekle şu an oturan bir kişi var. Bir kişi daha çıkıyor beyler. Elmanızı yiyin güzelce canınızı toplayın. Bir anda bunları bir girin götten girmiş gibi etki yaratın beyler. Beyler bak şu an girebilirsiniz. Yeni çıkıyor adamlar. Bekle girme. Bekle girme.
Tanklıyorum.
Bir kişiyi en az buradan bir öldürüp yukarı çıkanlardan ondan sonra girin beyler.
Haydi aslanlarım.
Antrenin arkasından gideceğim.
Makaveli bir tane daha gap ya. Makaveli yarım kalp önemlidir. Serdar gapini ye kardeşim. Serdar gapini ye.
Gap'im yok, gap'im yok, gap'im yok.
Gir. Tuna gir.
Şuraya bir tane gap atın.
Tuna üç.
Dur bir saniye, bir gapini yesin Serdar.
Hadi.
Bak bir kişiyi öldürüp ondan sonra veya tankla girip beyler.
Tamam.
Hadi. Burası size kalmış. Haydi aslanlarım yaparsınız.
Hadi bakayım.
Oğlum Letel'in fedaileri gir gir. Gir oraya gir. Yok et orayı. Bak bak içeriden girersin. Makaveli yok edersin. Hepsini yok edersin. Gir orada. Makaveli gir. Makaveli gir. Makaveli gir. Tam biz kırdınız beyler. Kırdınız. Runix mi kim görmediler beyler. Runix girdi kırdı ikisini. Oğlum iki kişi bedin içine soktunuz. Bunlar ne andaval orospu çocuğu. Beyzin içindekini öldü. Beyler süpersiniz ya. Sizin taşlarınızı bildiğiniz yerim lan. Helal Runix orada gap'in varsa ye bunların içine bir dal. Atlı bunların içine balıklamayı vur ensesine patlat bir tane yonda. Aslanım benim. Gir oraya gir. Rakışa gir. Anasını sikiyorsun. Sıfır canı kaldı. Bala aldı kardeşim. Vallahi bala aldı. Billahi bala aldı. Bir şey olmaz. Taşşağın böbreğin sağ olsun seni. Hiçbir şey olmaz. Aslanlarım benim be. Aslan kardeşlerim. Haydi.